Koyayım gelip bana şey yaptırtıyorsunuz. Çok chat, siz harbi ilginç insanlarsınız.
Şarkılar sokaklara ait abi.
Uzi Motive.
Evet abi.
Benim bu YouTube'un ayarlarıyla hangi orospu evladı oynadı?
Abi nasıl ayarlarla abi?
Humor mu?
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahipmişsin. Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle yirmi senedir ve sadık kalbim.
Korkma, sıkıntı yok ya, sorun benim tamam bir yokla. Sol tarafı hissettin mi ruayı tek bir nota. Sanmam, neden kayıp gitti rotam, bizi neden erteledin?
Ataberk Doğan sayesinde eczaneden reçetesiz ilaç çözme işi. Orospu çocuğu seni. Seni Sağlık Bakanlığı'na şikayet etmezsem. Yayında söyledim. Yarrağı yedin. Umur Afan eczaneden reçetesiz ilaç almış. Chat ananı sikecek cimere yazıyorlar şu an.
Reçetesiz hap verenin reçetesini keseriz.
Neden bağlandın bir psikopata?
Söyle abi.
Yaşa tüm hisleri tat, kötü bütün anıları hemen silip at. Ya da siktir et, kaliteli kal. Üstümdeki enerjiyi benden geri al. Beni sana anlatmaktan inan hiç yorulmadım. Çok mu mutluyum ki uçurumun kenarındayım. Kendimi kaybettim ve çok farkındayım. Bunu ikimiz için başarmak zorundayım. Böyle işten güler miydin? Çaldım vaktim yokken baktım o yok derdim yok ama sanki daha güzel varken döküldüyse gerçekten saf cümlelerin kalpten. Artık buluşmalı tüm aşıklar henüz sakin.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecal.
Yani şimdi chat, Türkçe pop yalaması olmuş bir adamı, yani adama Uzi ve Motive gibi güncel rap'in en başarılı isimlerinden olan iki adamın şarkısını niye dinletiyorsunuz?
Yorumunu merak ettik abi şahsen.
Abi ben mesela bir daha dinlemem bu şarkıyı. Çünkü bana hitap eden bir şarkı değil. Ama bu kardeşler başarılı ki çocuklar bir günde bir 1.6 milyon dinlenmiş.
Abi yani şu an global listelerde ve Türkiye rekorunu kırmışlar.
Tamam, ben benim için kötü. Ben bir daha hayatta dinlemem ama yani demek ki başarılılar.
Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. Şarkılar sokaklara ait ama
Klibi çok beğendim ama.
bu bir ilk ve sen ilklere sahipmişsin. Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle yirmi senedir ve sadık kalbim. Attı yirmi sene bir gün bile dur demeden, anılar yaşanıp dönüştü dövmelerime.
Kötü mü? Özür dileriz amına kodumun oğlu seni beğenmediğimiz için ya. Oğlum benim zevkim bu değil. Ben Demet Akalın dinliyorum. Ben Serdar Ortaç dinliyorum ya.
Ateş gibi
Götoş'a bak ya.
Günden beri loop'ta bin kere dinlemişimdir.
bu soğukta sönmedim yine. Katlandı bedenim anılara, dövmelerine. Senle birlikte vazgeçmeliyim şehirden bir
Soru sordum neden söyledin? Özür dilerim. Haklı. Haklı çocuk.
<laughs>
Çocuk haklı amına koyayım.
aşkım sen bir aşkım o, ne yapmalıyız şimdi biz? Arkasında kaldık yanımda düş dediklerimizin. Beşiktaş'ı kaçıncı turlayışımız? Hep birlikte
Abi Diril dinlemiyorsun. Diril kim amına koyayım ya?
Şey abi.
pembe manzaralar çünkü yaşam siyah beyaz ters odaydım hep bilirsin, ayakkabım yeni biraz. Sorumluluklarım kan içinde geçen bir yaz, senin omuzların benim yüklerimi sırtlayamaz. İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdım bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. Şarkılar
Kontra Jahrein'e sövmüş. Nasıl yani?
Evet. Kontra'nın e, bitle, bitli bir şarkısı vardı, unuttum ya.
Bit yeni.
Aynen aynen, bit yeni.
Kontra'nın izlenmeler düşünce mi sallıyor Jahrein'i?
Sevmiyor ya birbirini abi galiba, ondan dolayı olabilir.
Soğuk bir şeyler söyleyeyim de götün kaynamasın. Çok konuşuyorsun aynı kaynanasın. Diyorum ki ne hikaye anlatıyorsun faraziye, kayra mısın?
Kontra'nın sesi çok güzel geliyor işte bana.
Çok melodik ya biraz.
Evet şey o neydi o şarkı?
Hangisi abi?
Çıkıyorum içe içe Kalkedon'dan, son durak Caddebostan, sanırım büyüyorum en sonunda.
iki bin yirmi iki civarı çıkardığını söylüyorsun.
O, o parçası güzel mi?
Islak kum. Islak kum, ıslak kum.
Islak o parçası çok güzel mesela Kontra'nın.
Çay karası ay sarısı metreslerim bir de fanlarım diyor abi karından ayrılasın. Wow. Tapıyorlar önümde eğilip sanki bay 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 bay. Haşa düşer üç elma küfeden prenses sıyrılır yedi cüceden. Dedim deme gel tele düşemem, sesimi duymak istiyor gacı aynı Emre Yücelen. Oh, Kaşar balık etli ama bu gece bir zürafa gibi yılan ezecek. Belimdeki
Abi tam senlik şarkı amına koyayım. Tam tersi hiç benlik bir şarkı değil bu amına koyayım.
horoz düştüğünde yanındaki aslanı koyun edecek. Bu develere tellal iken gereken bir diken bir eken seyis bir de ben.
Seviyorsunuz çünkü hiç olmadı sizi
Oğlum klibinde oynamış adam amına koyayım. Abi geçenki yayın bittikten sonra Yakup Baba'dan mesaj geldi bana, yerine gittik, çok güzel ağırladılar. Biz de böyle.
benim gibi.
Ben bir bitim.
Abi yapay zeka.
Yapma ya <laughs> orospu çocuğu.
<laughs>
İnsanları
Bu da Rıdvan abi olmasın.
şarkı sözlerimle kaşındırırım. Ben bir bitim. Tüylerim kaşındırır. Korkum yok, korkum yok.
Şu an her yerdeyim ve de hala olayım irade. Beni satın alamıyor seni kale. Sikimden aşağı herhangi bir mahalle alayı saçını tarıyor ben kahve. Ya satarım, bal satarım, rapi satarım. Muhtar olup mahallemi satmamışım, niye ağlıyorsun tarak kafalı tepki. Ağzına sıçmışım alt tarafı önünden da.
Abi kargo bana gelmedi abi de. Barbaros'u sikebilirsin.
Bundan da şunda bunda alayınız iyi ki varsınız, muhtacım size yıllar.
Abi bunu, bunu hiç beğenmedim.
Ben bunu sevdim ya. Çok değişik bir tarzı var müziğin.
Yani Semicenk. Oğlum bak bunlara biz bütçe gönderiyoruz sanatçılara. Sizi sikeceğim ya. Bu işleri bedavaya yaptırtıyorsunuz bizlere.
Harbiden kankimiz de değil ki abi, beleşten takılalım.
Ya tanışmıyoruz da amına koyayım ya vallahi. Bir mobil yayın yazdım Semicenk'e. Sikicenk. <laughs>
Şu, kö şu, küp şu köprüye bakar mısın ya?
Yani yavşak illa öveceksin yani değil mi?
Yani.
Yol yaptı, köprü yaptı.
Ama abi baksana yola köprüye amına. Yağ gibi.
Çıkmaz bir sokakta aklımda senle. Dizlerim titriyor, içimde hasret. Gözlerim doluyor sen bilmesen de. Bu deli gönlüme dur diyemiyorum. Çıkmaz bir sokakta aklımda senle. Dizlerim titriyor, içimde hasret.
Bir şey diyeceğim de büyük linç yerim galiba ya.
Gözlerim doluyor sen bilmesen de. Bu deli gönlüme dur diye. Salla abi, salladığımız yayına geliyor ama. <laughs>
<laughs> Abi ben böyle hem de çıktığından beri aynı tarz şarkı yapıyor ya. Sıktı biraz.
Ben beğenmedim bunu da abi.
Ben de beğenmedim abi. Bir unutmak öyle kolay mı sandın?
Adam adam.
Yapmaz.
Abi bileklik iyi gelirdi Murat'a ya. Barbie piçi halletsin onu, bir de F M yirmi altı iç içiyorum.
Abi hem piç diyor hem de işimi halletsin diyor. Bak burada çok büyük bir şey var.
Abi çocuk tamam da çocuk bana gönderiyor amına koyayım yani sen.
Arada kalmışlık. Tamam da abi ben de alıp kendim kullanmıyorum ki. Evde duruyor. Sana geldiğim zaman bırakacağım. Hani on dakikalık mesafede otursan okey. <laughs> Benim sana gelip gitmem üç saat amına koyayım.
E İbne mobil yayında niye unutuyorsun ki sen yani?
Ya abi orada bir benim amcıklığıma denk geldi. Özür dilerim.
Yok ya bunu sikeceksin moruk ya.